2020 yılında pandemi koşullarına rağmen toplam 502 arkeolojik çalışma gerçekleştirildi. 2021 yılında Kasım ayına kadar olan süreçte ise arkeolojik kazı, yüzey araştırması, sualtı kazı ve araştırma çalışmaları ve müze kurtarma kazılarıyla birlikte gerçekleştirilen arkeolojik toplam çalışma sayısı 600'ü aştı. Peki tüm bu rakamlar bize neyi gösteriyor? Bunu konuşacağız ama biz değil. Birgül Yazıcı yanında son derece önemli bir konuğu var. Birgül, hiç vakit kaybetmeden sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Ahmet Görmez, tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapan bereketli Anadolu toprakları bu uygarlıkların mirasıyla da aslında oldukça önemli arkeolojik bir birikime sahip. Bu arkeolojik eserlerin gün yüze çıkarılmasıyla birlikte de Anadolu'da daha önce yaşayan uygarlıklara ait sosyoekonomik yapıları, kültürel birikimleri, yaşam tarzları hakkında önemli ipuçlarına sahip oluyoruz. Aslında arkeolojik çalışmalar oldukça önemli ve daha önce de devam ediyordu ama son 3 ayda 12 aya yayıldı bu çalışmalar ve oldukça önemli eserler çıkarıldı. Oldukça önemli kazı çalışmaları yapıldı. Koronavirüs salgını döneminde de bu kazı çalışmaları devam etti aslında ve biz bu konuyla ilgili uzman konuğumla birlikte Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı Yahya Coşkun'la birlikteyiz. Detayları Yahya Bey aktaracak bize aslında. Hemen kendisine soralım. Son yıllarda Türkiye genelinde nerelerde kazı çalışmaları başlandı ve daha önceden yapılan kazı çalışmaları arasında hali hazırda devam eden yerler var mı acaba?
Şöyle başlayalım isterseniz. Geçmişi anlama çabası çok eski bir çabadır. Yeryüzünde insanların var olduğu günden beri eskiyi anlama, geçmişi anlama ve anlamlandırma çabası vardır. O yüzden arkeolojinin tarihi çok eskiye dayanır ve kimisi ilkel olmak üzere, kimisi ise daha modern olmak üzere çalışmalar çok uzun zamanlardır devam etmektedir. Şimdi geldiğimiz noktada son 300 yılda yavaş yavaş tekamül etmiş ve bilimsel bilgiyi bulma çalışmalarına dönüşmüş arkeolojik çalışmalarda ülkemizde de çok eski zamanlardan beri çalışma vardı. Bunun en önemli örnekleri belki bugün Bergama ve Efes'tir. 150 yıldır çalışmalar devam ediyor. Türkiye'de de öncelikle eleman yoksulluğuyla, sorunlarla başladı arkeoloji, karanlık bir çağla başladı, kaçakçılıkla başladı ama son 100 yılda her gün adım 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 ileriye taşındı ve bugün geldiğimiz noktada artık dünyada en çok kazı yapan ülkelerden bir tanesiyiz. Geçen yıl siz de söylediniz, pandemiye rağmen çalışmalarımız kesilmedi ve pandemiye rağmen yapılan çalışmalarda tabii hiçbir arkadaşımızın hayat kaybı falan da olmadı, öyle bir sorun sıkıntı da yaşamadık. Her şey kontrol altında yapıldı. 500'den fazla faaliyet icra ettik ve 25 binden fazla eseri müzelerimize kazandırdık. Bugün artık geldiğimiz noktada bugün itibariyle 602 kazı faaliyetimiz devam ediyor. Bunların içerisinde birçoğu da az evvel sizin söylediğiniz gibi çok eski zamandan beri çalışanlar da var. İlk defa başladıklarımız da var. Sadece bu yıl 42 yeni çalışma başlattık. Daha evvel hiç çalışılmamış 42 alanda daha çalışmaya başladık.
Peki bu 42 noktada neler bulundu? Hangi şehirlerde ilk kez kazı çalışmaları başladı?
Birçok şehirde ilk defa çalışmaya başladık. Bazılarında ise ara vererek çalıştık. Mesela işte Kef Kalesi'nde, Bitlis'te 45 yıl evvel ilk çalışmalar yapılmıştı ama daha sonra bir çalışma yapılmamıştı. Ya da Van'da aynı şekilde yine Urartulara ait çalışmalar, ilk çalışmalar 50 yıl evvel yapılmıştı, çalışılmamıştı. Bugün oralarda yeniden Adilcevaz'dan, Van'dan başlayıp Antalya'da, Muğla'da ya kadar uzanan hatlarda ilk defa çalışmalarımıza başlıyoruz. Sualtı arkeoloji çalışmalarımızdan tutun karada yaptıklarımıza kadar her birinde özel çalışmaları yürütmeye devam ediyoruz.
Aslında son yıllarda kazı çalışmaları hız kazandı demiştik ve biz bunu 3 yılla sınırlamıştık ama tabii ki bunun geçmişi daha da eskiye dayanıyordur ama neden bu hız kazanıldı arkeoloji çalışmalarında? Tabii yurt dışından getirilen eserler de var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi arkeoloji Türkiye'de aslında çok uzun yıllardır yapılıyor. Geçmişi anlama çalışması kapsamında yapılan çalışmalar uzun zamandır var. Osmanlı'nın son döneminde devletin yıkılmasıyla birlikte, imparatorluğun çökmesiyle beraber zayıflayan, yeni Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte bugün içinde bulunduğumuz Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin 100. yıl dönümündeyiz. Yani Mustafa Kemal Atatürk harbe giderken, savaşa giderken aynı zamanda Ankara'da bir müzeyi planlıyordu. Önümüzdeki yıl Antalya Müzemizin ve Edirne Müzemizin 100. yılı olacak. 1922'de yine savaş devam ederken müzelerimiz açılmıştı. Genç Cumhuriyet aynı şekilde arkeolojik çalışmalara hız verdi, devam etti. Bu desteklerle ilerlemeye başladı ama bilhassa son 3 yılda başta Sayın Bakanımız, Kültür Bakanımız, Kültür ve Turizm Bakanımız olmak üzere onun vizyonu, ufku ve hızı sayesinde daha sonra da aşağıya doğru diğer amirlerimiz, bakan yardımcımız, genel müdürümüz, bizler ve en aşağıdaki uzman arkadaşlarımıza kadar yeni bir gayret hamlesi başlattık aslında. Hem bilimsel bilgiyi tekamül ettirelim, hem yeni yayınlar çıkartalım, hem de Türkiye'de özel işlere imza atalım istedik ve 12 aylık çalışmalarla, biliyorsunuz kazı çalışmaları genellikle 15-20 gün, 40 gün, 1 ay, 2 ay süren çalışmalardı. Sayın Bakanımız bunu en az 6 ay sürecek fiili kazı çalışması, 6 aydan sonra da laboratuvar çalışmaları ve yayın çalışmaları olarak 12 aya yaymamızı talimatlandırdı. Hocalarımız da buna sahip çıktılar. Üniversitelerimizle birlikte el birliğiyle bu süreci devam ettiriyoruz. Bugün 602 faaliyetimizin 127 tanesi kararnameli kazı olanlardan ve müze kazısı olanlardan 127 tanesi 12 aylık kazı olarak çalışmaya devam ediyor.
Aslında son 2 yılla ilgili önemli rakamlar var elimizde. 2020 yılında yaklaşık 500 arkeolojik kazı, 2021 yılının Kasım ayına kadar da yaklaşık 600 kazı var ama bu kazılar Türkiye'nin geleceği için ne anlam ifade ediyor acaba? Türkiye'ye katkıları neler olacak?
Şöyle, biz öncelikle çalışmalarımızı bilimsel bilgi için yapıyoruz. Eskiden arkeoloji çalışmaları ilk başta söyledim aslında. Kimi zaman kutsal mekanları, kutsal kitaplarda ismi geçen şehirleri bulmak için ilk başta yapılmaya başlandı. Sonra Avrupa'da ulus inşasının bir parçası olarak yapılmaya başlandı. Sonra bir uluslararası yarışa döndü, eser bulma, nitelikli eser çıkartma işine geldi. Ama artık geldiğimiz noktada Arkeoloji bilimin en önemli vazgeçilmez parçalarından biri ve biz bilimsel bilgiyi çıkartmak için uğraşıyoruz. Sadece eser bulmak için değil. Bu çalışmalarla ülkemizin geçmişini aydınlatıyoruz. Sadece ülkemizin değil, dünyanın geçmişine, insanın geçmişine dair birçok soruyu cevaplandırıyoruz. İşte geçtiğimiz aylarda Sayın Bakanımız açılış toplantısını yaptı. Urfa'daki Taştepeler. Bugün Urfa'dan da Aydın'dan da yayınlarımız vardı. Dünyada insanların Neolitik dönemle ilgili en önemli sorularına cevap vermek üzere yaptığımız çalışmalar. Sadece bizim değil, bütün dünyanın sorularına cevap verecek çalışmalar yapıyoruz. Ama bunların aynı zamanda doğal sonuçlarından biri de kültür turizmi. Çünkü bütün dünyadan insanlar Urfa'ya gelecekler, Neolitik'i görmek için gelecekler. 12 bin yıl evvel insanlar nasıl yaşam biçimleri kurmuşlar, nasıl bir sosyal topluluk oluşturmuşlar, neyi ima etmişler, neyi ifa etmişler, bunları görecekler. Önceliğimiz bilimsel bilgi ama doğal sonucu da kültür turizmi olacak.
Çok teşekkür ederim. Uçsuz bucaksız bir medeniyet beşiği olan Türkiye'de yapılan kazı çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Aslında daha önceden kısa vadede yapılan çalışmaların artık 12 aya yayıldığını hatırlatalım. Ve bununla birlikte Türkiye'nin artık sağlık turizmi, kültür turizmi, kış turizmi ve yaz turizminde de önemli alanlarda söz sahibi olacağını ve yeni bir ivme kazanacağını hatırlatalım ve sözü yeniden sana bırakalım.